Yapınca. Merhaba arkadaşlar. Bugün size güzel bir video çekeceğiz. Bugün minişler kankaları, yani Pati ve Yeşim ikinci bölüm değil arkadaşlar. Fark etmez. Birinci bölüm, siz istediğiniz bölüm diyebilirsiniz. Biz ama yani birinci bölüm diyoruz. İyi seyirler.
Tık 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 tık.
Çıkıt.
Arkadaşım ben geldim.
Hoş bulduk.
Hoş geldin denir ya. Hoş bulduk denir mi?
Hoş bulduk.
Ben geldim. Ya sen bugün çok yoruldun herhalde.
Hoş geldik.
Kafan çok karışık.
Hoş geldin.
Ne yaptın bugün o? Okula gittin mi?
Yok.
Niye gitmedin?
Çünkü bize bugün tatil oldu.
Niye tatil ya? Bize niye tatil yok? Kar mı yağdı? Anam kafamı kayardım ya. Düştüm ya.
<laughs>
Niye buraları sildin? Paspas yapmışsın. Duramıyorum yerde ya. Ayaklarım kaydı. Ya niye gülüyorsun ya?
Pas pas
İnsan düşene güler mi ya?
<laughs>
Sen nasıl arkadaşsın? Anam yine düştüm.
Pas pasladım ben.
Hiç ayakta duramıyorum ben bugün ya.
Pas paslayayım ben burayı birazdan.
Bir de eşek olacağım, dört ayağım var.
<laughs> Ben burayı temizliyorum.
Ya ben geldim. Temizliğin sırası mı şimdi? Gel oyun oynayalım diye geldim ben.
<laughs>
Okul bitti, buraya geldim hadi. Gel o arkadaşım. İnsan bir davet eder. Şuraya bir otur der arkadaşım ya.
Arkadaşlar hayatı. Ben yiyecek.
Oturamadım ki, sığamadım, ben şuraya geçeyim.
Ay geç geç şöyle bak. Ay düştüm.
Ya arkadaşım.
<laughs> Efendim.
Arkadaşım sana diyorum, gel de otursana.
Tamam şuraya oturayım, tamam tamam.
Hani bugün parti vardı, senin evine geldik. Kimse yok, bir ben mi geldim? Çok mu erken geldim, ne yaptım?
Geleceğiz geleceğiz. Gelecekler.
Kim gelecekler?
Gelecekler gelecekler partideki kişiler.
Hani pastan yok, böreğin yok, çörüğün, hiçbir şey hazırlamamışsın sen ya.
Bu şey yemek.
Arkadaşlar mı getirecek yoksa?
Ya.
Kim getirecek?
Yapayım mı gidip?
Yapma yapma, arkadaşlar gelsin hadi parti yaparız, dans ederiz. Çılgınlar gibi zıplar hoplarız, yaşasın yuppi. Eşekler gibi eğleniriz.
<laughs>
Tık tık tık.
Şıkırt.
Arkadaşım biz geldik.
Oturun şöyle.
Nereye oturalım?
Şuraya şuraya.
Buraya mı oturacağız?
Evet.
Tamam, ben şuraya oturuyorum. Ama ben ayakta durmak istiyorum ya. Ya ayakta duramıyorum bile ya.
Tamam. Çünkü süngerledim burayı.
Buralar, buralar paspas mı yaptın? Hep ayağımız kayıyor. Bak benim küçük kardeşimi de getirdim. Merhaba merhaba merhaba, ben Ben geldim.
Ah.
Annem tek başıma göndermedi. Bu bebeği de yanımıza gönderdi ya. Biz bununla nasıl eğleneceksek? Ben geldim, ben geldim.
Tıkır, tıkır, tıkır.
Çocuklar, çocuklar ben de geldim, ben de geldim. Neredesiniz?
Buradayız.
Miau, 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 ayağım kokuyor miau.
Kedicik.
Pis ayağım kokuyor. İğrenç, bayıldım. Ayağı çok pis kokuyor ya.
<laughs>
Ne yapacağız şimdi?
Açık.
Birazdan ayılır, koku kendine gelir, temiz havaya çıksın. Hadi arkadaşlar.
Şimdi balkona çıkartalım.
Bugün ders mi çalışacaktık, parti mi yapacaktık anlamadım ben.
Park yapacağız.
Hadi zıplayalım, hoplayalım, eğlenelim. Her tarafta hadi çılgınlar gibi oynayalım.
Çılgınlar, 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 çılgınlar.
Aman Allah'ım, her taraf çok güzel, eğlenceli oldu.
Evet, hadi, hadi, hadi. Geldi.
Ne yapıyorsun arkadaşım, her taraf darman duman oldu ya. Miniş. Tamam artık yeter ya. Nerede olduğumu karıştırdım ben. Kendimi bulamıyorum. Çılgınlar gibi. Ya şurada bana benzeyen birisi var ya. Sen kimsin?
Karışır ya.
Benim adım Eşek.
Benim adım da eşek.
Benim adım da Eşek.
Benim adım.
Ama çok benziyoruz. Ayna mısın sen yoksa sen? Aynaya bakıyorum gibi ya. Hop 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 hop. Bakalım şöyle çevirelim. Aa, bu benim ikiz kardeşimmiş ya. Çok şaşkınım.
Bila bila. Bila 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 bila. Ya, hadi çılgınlar oynayalım.
Ding dong, kapı çaldı.
Şıkları.
Hii, anne gelmiş. Buralar darman duman, bizi öldürecek. Çabuk toplayalım, çabuk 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 buraları düzeltelim.
Ben sizi dövmez miyim şimdi?
Hadi anne, düzelteceğiz, hepsini düzelteceğiz.
Siz düzeltin, ben niye miyim? Merhaba arkadaşlar. Yeniden merhaba. Bugünlük videomuz bu kadardı. Abone ve yüz bir aboneye teşekkür ederiz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz şuradaki tuşa baka, basabilirsiniz. Bay bay.